Dım dı dım dıma dım dı dım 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 vaça. Abi bilgisayar alıyorum. Artık bilgisayar sizindir abim. Yes, mükemmel bilgisayar aldım. O abi bilgisayar almışız. Hani bize, hani bize, O size niye alacağım? Hani bize de yavrum ha. Amca kaç yaşına gelmişsin ya? Misimiz abi sen ne alaka ya? Evet, ne alakasın? Söyle bakayım. Ne alakasın abi? Abi ne alakasın diyorum. Çok alakayım ya. Çok alakayım ya. Çok alakayım ya. Dım dım dım. Ucan Efe, Ucan Efe. Tofaşlar, iftarlar, yemekler, tofaşlar. Tamam. Oğlum nereye geldik buraya ya neyse. Oğlum bakın. Bu düğme ne abi? Sakın ona basmayın lan. Basacağız ya, basacağız, evet evet. Hadi basalım şeyde, hadi basalım Efe. Oğlum durun. Hayır abi durmayacağız. Basıyorum. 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 Oğlum hadi bassanıza. Dım dım. Lan o ne? Ben de evrene ışınlanılıyor mu?
Oy.
Ya olamaz ya. Nereye gidiyoruz biz, haberimiz yok. Ben de evrene ışınlanılıyor. Hayır. Aa gene mi lan? Gene mi ya? Yeter. Artık bıktım buradan. Dıt dıt dıp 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 dıp. Damlar azıcık yeter. Oğlum sen, biz burada çalışmaya gelmedik mi? Ne dinliyorsun sen? Şarkı. Seni döverim oğlum, bak gene şarkı dinliyorsun ha. En son neydi lan?
Hadi üşüdük.
Kayınpeder şarkısı dinliyordun. Şimdi ne diyor? Ne dinliyorsun?
Buz gibi olmuşsun Berra, buz gibi olmuşsun.
Ağzına vurdum ya. Bir ben evrenine geldik. O sırada Gaffur Erdinç. Miau. Oğlum Gaffur çok iyi gün ha.
Vallahi doğru mu diyorum be? Abi gelme lan, gelme gelme. Oğlum ne oluyor burada? Aa bu ne lan? Bu ne? Aa bu ne? Bu ne lan? Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Buraya mı koyacağız? Sen de çık. Efe şuraya gel, yaklaş.
He, ben şunları görüp de bulayım. Nerede oğlum bunlar ya? Benim de benim yok. Kaçmışlar ha. Kesin kaçtılar oğlum. Kesinlikle kaçtılar. Vallahi da billahi da kaçtılar kesinlikle. Nerededir oğlum bunlar şimdi? Şş. Şş, abi ne oldu lan? Bu düğme ne? Hayır ona basma, hayır ona basma. Basacağım ki abi. Hayır dedim, hayır. Hayır yapma. Hayır yapma. Basıyorum. Basıyorum. Basıyorum abi. Hayır oğlum dur. Bastım. Yandere simülatörü ışınlanılıyor. Ne? Has. İşte şimdi bittik biz. Niye abi? Kötü bir yere gidiyoruz. Yolculuk. Neresi ki abi burası? Tım tım tım. Fiyo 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 fiyo. Abi burası neresi? Şeyde çocuğum ne yapıyorsun ya? Dım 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 dım.